Anahtar var mı dışarıdan?
Gel buradan gelin buradan.
Anahtar yok mu? Gelin bakayım buradan.
Arkadaşlar gelin gelin.
Gel buradan tek tek çıkın bakayım.
Ya bak burada hasar alacaksınız ya.
Gel. Şöyle geçin arkadaşlar. Kimliğinizi verin.
Şuraya şuraya. Şuraya lan.
Ha.
Gel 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 gel.
Gel.
Gel. Gel abicim sen de gel. Buraya geç. Sol tarafa geç. Geç. Maskeni tak. Maskeni yok mu sen?
Maskenizi takın.
Attım şeye götür ya.
Geç.
Geç geç geç.
Geç.
Gel. Gel sen de geç. Var mı başka?
Başka var mı?
Sen de mi içeride çıktın? Bu tarafa gel.
Orada dökülmüş kağıtlar. Şuralara bakın. Hepsi suyun içinde. Gel. Burada da var.
Kağıtları ha ne olmuş? Abi burada mı zaten kağıtlar belli çünkü. Bak bak suyu şey yapmışlar bak. Abi onları çeksene. Şey yapalım.
Çek çek.
Özür.
Yetişmişler amına koyayım.
Poşet varsa getir şu kağıtları poşetin içine koyarsın içine. Bunların arasına bakın.
Kim buranın sahibi?
Sahibini biliyorsak yemin ederiz. Bak.
Değil mi?
Anahtar nereden alıyorsun arkadaşlar?
Anahtarı senden aldım sana.